Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Abdestle ilgili nasıl alınır? Neye dayanarak o şekilde alınır? Ve bu abdestin hükümleri nelerdir? Nereyi ne kadar yıkayacağız? Ve o şartları nedir? Onunla ilgili bu dersimizde açıklamak istiyorum ve bir şeyler söylemek istiyoruz. Birincisi budur ki, çünkü insanın eli genelde temiz olmuyor. Bir şeylere dokunuyor, bir yere eli değiyor filan. Abdestten önce bir iki elini yıkaması iyidir. Abdestin kendisinden sayılmaz bu. Ama önce ellerini yıkasın. Genelde insan elini yüzünü yıkamak için önce elini yıkaması gerekiyor. Evet. İyidir ki insan elini yıkasın abdestten önce. Şimdi abdest buradan başlıyor. İlk olarak niyet etmemiz gerekiyor. Her ibadette niyet şarttır. Şimdi mümkündür birisi elini yıkıyor serinlemek için, birisi elini yıkıyor abdest için ve namaz için. Serinlemek için abdest alırsan namaz kılamazsın. Çünkü ibadet değil. Ama aynı eğer abdest şeklinde alsan bile yine de işe yaramaz. İlla ki niyetin namaz ve ilahi olması gerekiyor. Allah'ın emrini yerine getirmek için. Niyet ettikten sonra bu şekilde sırayla yapmamız gerekiyor. Birincisi niyet edeceğiz, yüzümüzü yıkayacağız. Yüzümüzü nasıl yıkayacağız? Ne kadar yıkayacağız? Bu orta parmak ve bu baş parmak ikisinin arası yüzümüzün enliği ve bu ne kadar bu iki parmağın arasına sığıyorsa aynı bu sığan yerler, bu yüzümüz ki iki parmağın arasına sığıyor, bunu yıkamamız gerekiyor. İkincisi, O yerden ki saçımız var, saç gövermiş. Burada insanın belli bir yerden alnının üstünde saç var. O saçtan, saç göveren yerden aşağıya doğru ta bu çeneye kadar. Yani saç göveren yerden ta çeneye kadar yukarıdan aşağıya doğru ve iki parmağın arası yıkaması gerekiyor. Bir kere yıkaması farzdır, ikincisi de sünnettir. Bu yüz. İkinci mesele, bazı yerlerde yakin hasil olması için ki evet ben bunu tam tamına yıkadım, biraz fazla yıkamasında sakıncası yoktur. Yani biraz fazla yıkarsan emin olursun ki hepsini yıkamış olursun. Yani eğer buraya kadardır biraz aşağıya kadar. Eğer buraya kadar biraz içer. Yani bu şekilde biraz fazla yıkamanda sana yakin hasıl olur ki ne yaptım? Ben farz olan ve kesin olan kısmı yıkadım. Üçüncü mesele abdest meselesinde yüzü yıkadıktan sonra, yüzü tamamen yıkadıktan sonra sağ elini ve sağ kolunu yıkaman gerekiyor. Sağ kolu nasıl yıkayacaksın? Ayet-i kerimede diyor ki اِذَا قُمْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَاَيْدِيَكُمْ اِلَى الْمَرَافِقِ. Yüzünüzü yıkayın ve ellerinizi bu tirseklere kadar. Şimdi burada eğer bunu aynı şekilde tercüme etsek diyoruz ki ellerinizi yıkayın tirseklere kadar. Yani buradan buraya kadar ters yıkamamız gerekiyor. Halbuki edebiyatta me'el merafik, elel merafik, me'el merafik manasına gelir. Yani eğer sen ela, Arap dilinde, lügat edebiyatta elanın manalarından bir tanesi de nedir? Me'edir. Yani birlikte. Yani diyor elini bu kolunu yıkayacaksın tirsekle birlikte. Yani bu da o işin içindedir. Bu da bu kolun içindedir. Buradan değil. Tirsekle birlikte, yani tirsek aşağıya doğru yıkayacaksın. Kimse elini aşağıdan yukarı yıkamaz. Yani böylesine kimse el yıkamaz. Ama maalesef burada ihtilaf var ve ehli sünnet kardeşlerimiz tersine ellerini ve kollarını yıkıyorlar. Bu da üçüncü bölü. Yani bu sağı yıkadıktan sonra aynı şekilde sol kolunu da tirsekle birlikte aşağıya doğru yıkayacaksın. Evet.
Sağ el bittikten sonra sol eli. Ondan sonra yüz, eller bittikten sonra senin abdestin yıkamada suyla daha işin bitiyor. Buradan bu tarafa suyun kendisiyle değil, rutubetiyle işin var. Yani o abdestin rutubetiyle daha suya dokunmuyorsun. Yüzün ve ellerin, kolların yıkadıktan sonra daha su almadan sadece elin rutubetiyle başına ve ayaklarına meshediyorsun. Yani ayağın ve başın mesi nedir? İnşallah diğer dersimde işaret edeceğim. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.